Onu ilk kez sahada görenler gözlerine inanamadı. Sol ayağını konuşturduğunda sanki zaman duruyor gibiydi. Tribünler onun paslarıyla nefes alıyor, frikikleriyle ayağa kalkıyordu. Hagi, Galatasaray'a sadece futbol oynamaya gelmedi. Bir takımın kaderini değiştirmeye geldi. Onun liderliğiyle Galatasaray sadece Türkiye'yi değil, Avrupa'yı da titretti. 2000 yılında gelen UEFA Kupası zaferi, onun sahanın her yerine yayılan zekasının bir sonucuydu. Takım arkadaşları onun oyun görüşünü bir adım ötesini gören bir satranç ustası gibi tarif ediyordu. Rakipleri içinse o tam bir kabustu. Hagi'nin Galatasaray'daki her golü, her asisti, her öfkesi ve her sevinci bu kulübün tarihine altın harflerle kazındı. O artık sadece bir futbolcu değil, bir Galatasaray efsanesi. Ama hepimizin aklında tek bir soru var. Ya Galatasaray'a 25 yaşında gelseydi?